Avustralya, dünyanın en büyük adası. Hala krallıkla yönetilen, maceracıların, gizemli aborjinlerin ve korsanların ülkesi. Bir yanda yağmur ormanları, bir yanda dünyanın en acımasız çölleri, yılanların, köpek balıklarının, timsahların ve birbirine eşit insanların toprakları. altmış bin yıldır bozulmadan gelen bir gelenek. Gizemleri hala çözülememiş bir millet. Birlikte dünyanın birçok sıra dışı ülkesine gittik ve inanın bana bu yolculuk sizi hem eğlendirecek hem korkutacak. Çünkü orası her şeyin ülkesi, Avustralya. Güney Yarımküre'de bulunan Avustralya, sekiz milyon altı yüz doksan sekiz bin kilometre karelik alanıyla Türkiye'nin on katından daha büyük ve ülkede sadece yirmi altı milyon insan yaşıyor. Buna rağmen dünyanın en çok merak uyandıran ve maceracıların rotasında ilk sıralarda yer alan ülkelerden bir tanesi. En popüler şehri Sidney olsa da başkenti Kanberra. Kulağınıza ilginç gelecek. Ancak Avustralya'nın yönetim şekli anayasal monarşi. Bu demek oluyor ki ülkede bir kral var. İngiltere Kralı üçüncü Charles birçok ülkede olduğu gibi Avustralya'nın da hükümdarı olarak kabul edilmekte ve İngiltere tarafından atanan genel vali ile temsil edilmektedir. Tam olarak federal parlamenter anayasal monarşi ile yönetilen ülkede İngiltere Kraliyeti'nin yetkileri sembolik olarak düşünülse de kralın hükümeti devirmek gibi güçlü bir yetkisi bulunmaktadır. Örneğin bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Avustralya Başbakanı İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth tarafından görevinden alınmış ve yerine muhalefet partisi lideri geçirilmişti. Kısaca İngiltere'nin ülke üzerindeki hakimiyeti perdenin arkasında dursa da hala güçlü ve halk desteğine sahip. Öyle ki bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapılan referandumda halk İngiliz Kraliyeti'nin Avustralya'daki varlığına tekrar onay vermiştir. Madem Avustralya'yı konuşuyoruz, o halde bu toprakları anlamak için gizemli bir halkı, Avustralya'nın ilk sahiplerinin de hikayesini bilmemiz gerekiyor. En eskinin ve tarihin eksik anlatılmış, bugün bile var olan en sıra dışı halklarından birinin hikayesini. Bu nedenle Avustralya'yı anlamak için önce Afrika'ya uğramalıyız. Macera bizi bekliyor.
Modern insan, yani Homo sapiens, ilk defa günümüzden yetmiş iki bin yıl önce Afrika'dan çıkarak dünyanın dört bir yanına dağılmaya başlamıştı. Bir kısmı Avrupa ve Orta Asya'ya ilerlerken bir kısmı ise daha güneyden Endonezya kıyılarına gelmiş ve kimi çalışmaya göre elli sekiz bin, kimi çalışmaya göre ise altmış beş bin yıl önce Avustralya kıyılarına ulaşmışlardır. Avustralya kıyıları o yıllarda günümüzden çok daha farklı görünüyordu ve bugün sular altında kalan birçok ada vardı. İlk insanlar muhtemelen birkaç bin yıllık süre içerisinde adadan adaya geçerek Avustralya'ya ayak basmış ve elli bin yıldan daha uzun bir süre dünyanın geri kalanından kopuk bir hayat sürmüşlerdi. Bugün aborjin adını verdiğimiz ilk Avustralyalılar, Afrika'dan çıkan ilk Homo sapienslerin doğrudan torunlarıdır. Öyle ki on binlerce yıllık bu izole yaşam tarzı çok farklı bir kültürü de beraberinde geliştirmiş, aborjinlerin oluşturduğu düş zamanı adı verilen gizemli bir inanç etkileriyle günümüze kadar gelmiştir. Aborjinlerin bir kısmı şehirleşmiş, bir kısmı kabile yaşantısını korumuş, bir kısmı ise devletin tesis ettiği misyon evlerinde varlıklarını sürdürüyor. Bir aborjin kampı ancak özel izinle ziyaret edilebiliyor ve bu izin için Toprak Konseyi'ne yazıp dört altı hafta arası beklemeniz gerekiyor. Şehirleşmiş aborjinlerin bile önemli bölümü hala sıra dışı yaşam tarzını devam ettirmektedir. Avustralya'da inşaat sektöründe çalışan birçok Türk'ün denk geldiği ilginç hikayelerden bir tanesini size anlatmak istiyorum. Melbourne'de yaşayan bir aborjin ailesinin evine tadilat için gitmiştik. Dışarıdan modern gözüken ev darmadağındı. Soğuk bir gecede üşüyen aile duvarlardaki ahşap yapıyı sökmüş ve ısınmak için yakmıştı. Yattıkları yerler ise sadece dışarıdan getirdikleri kaya parçalarından ibaretti. Başka hiçbir şey yoktu. Bu durumu defalarca yaşadım ve fark ettim ki aborjinler dünyaya bizim anlamakta güçlük çekeceğimiz bir gözle bakıyorlar. Herhangi bir dünya malı onlar için hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu durum Avustralya yasalarına da girmiş. Örneğin bir aborjin çalışanınız var ve iki ay boyunca size hiçbir haber vermeden işe gelmedi. Döndüğünde ise rüyamda bana düş zamanı varlıkları şu tepeye yürümem gerektiğini söylediler ve ben de inancımın gereğini yerine getirerek bu iki aylık yürüyüşü gerçekleştirdim derse onu işe tekrar almak zorundasınız.
Aborjinlerin ilginçlikleri bunlarla da sınırlı değil. elli bin yıldan uzun bir süre dünyadan bağımsız yaşamış olan aborjinlerin konuşmaktan da öte çok çeşitli iletişim teknikleri geliştirdikleri bilinmekte ve hatta birçok insan onların telepati yoluyla iletişim kurduğuna inanmaktadır. Öyle ki bu durum çeşitli kitaplara da konu olmuştur. Marlo Morgan'ın Bir Çift Yürek isimli kitabını birçoğunuz mutlaka duymuştur. Kitap, Amerikalı bir kadının Avustralya'da yaşadığı ruhsal yolculuğun öyküsüdür. Kahramanımız aborjinlerle birlikte onların kendilerini adlandırdıkları şekliyle gerçek insanlarla birlikte dört ay boyunca çölün çorak coğrafyasındaki bitkiler ve hayvanlarla uyum içinde yaşamayı öğrenir. Kitapta ava çıkmış olan bir grubun birbirleri arasında hiçbir diyalog olmadan ve birbirlerine konuşma mesafesinden uzak olmalarına rağmen sürüdeki aynı ava aynı anda atıldıkları anlatılmaktadır. Kimine göre bu ve benzeri olayların sebebi aborjinlerin telepati yoluyla iletişimi geliştirdiğini gösterse de kimi uzmana göre bu durum o insanların doğanın bir parçası olmayı ve diğer canlılar gibi düşünmeyi herkesten daha çok öğrenmiş olmalarıdır. Adaya ilk ayak basan Avrupalıların da aborjinlerle ilgili raporları onların yarı insan, yarı vahşi olduğu, tarım yapmadıkları, sadece doğanın onlara verdikleriyle hayatta kaldıkları, bu nedenle iletişim ve düşünce yapılarının bizden farklı olduğu yönündeydi. Diğer bir iletişim yöntemleri ise müzik ve dans. Öyle ki hiçbir anlamı olmayan sesler ve hareketler ancak yılın belli bir zamanında ya da sadece belli bir kayanın yanında anlam bulmaktadır. Buradaki mesele ise doğanın parçası olmak. Daha fazlası değil. Eğer bana soracak olursanız dostlar, şu yaşlı dünyamızın en gizemli halkının onlar olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Zaten günümüzde de bilim adamları insanlığın en eski hikayelerinin, müziklerinin ve kültürünün bu insanlara ait olduğunu kabul ediyor. Ancak bu kendi halindeki gizemli halkın başına gelen talihsizlikler de bir o derece korkunç. Avustralya'yı ilk defa bin altı yüz altı yılında Hollandalı kaşif William Jason görmüştür. Zamanla İspanyol ve İngiliz korsanlar da adaya gelmiş ve süreçte ada İngiliz kolonisine dönüşmüştür. Ancak bu sıradan bir dönüşüm değildi. Öyle ki ülkeye özellikle İngiltere'deki suçlular gönderiliyordu ve Avustralya'ya gönderilmek için gerçekten tehlikeli biri olmanız gerekliydi.
Adaya yerleşen ilk Avrupalılar da aborjinleri yarı insan, yarı vahşiler olarak tanımladılar. Onları zincirlerle birer hayvan gibi bağlıyorlardı. Hatta bazı aborjinler sirklerde sergilenmek üzere Avrupalı korsanlar tarafından kaçırılıyordu. Toplu kıyımlar ve zulüm çok uzun yıllar devam etti. Ve daha da ötesi bin sekiz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında net olarak bilinmeyecek kadar çok sayıda aborjin çocuğu devlet politikasıyla ailelerinden alınarak beyazlara verilmiş ve asimile edilmeye çalışılmıştır. Stolen Generation, yani çalınmış nesil olarak adlandırılan bu çocukların her on aborjinden birine denk geldiği düşünülmekte ve bu zorla alıkoymalar nedeniyle iki bin yirmi bir yılında Avustralya Devleti mahkeme kararıyla hala hayatta olan çalınmış aborjin çocuklarına elli beş bin Amerikan doları ödemeye mahkum edilmiştir. Korkunç bir soykırım. Belki de bu nedenledir ki Avustralya'nın uçsuz bucaksız arazilerinde gelip geçen araçların buralarda durmaması gerektiğini ve durumun tehlikeli olabileceğini belirten tabelalar bulunmaktadır. Bu tabelaların olduğu yerlerde donuk ifadelerle trenlere ve arabalara bakan aborjinler öylece bekliyor. Peki orada durmak neden tehlikeli olsun ki? Belki de yaşadıkları travmayı atlatamayan aborjin halkları topraklarına giren Avrupalılara karşı hala önyargılılar. Zaten bu nedenle aborjin kamplarını ziyaret ancak özel izinle gerçekleştirilebiliyor. Dediğimiz gibi ülke o kadar büyük bir araziye ve o kadar büyük bir iklimsel çeşitliliğe sahip ki tek başınıza, hatta arkadaş grubunuzla bile bilmediğiniz yollara girmeniz ve maceralara atılmanız başınıza büyük belalar açabilir. Öyle ki Avustralya'da bir şehirden diğerine aracınızla gitmek hiç kolay değil. Birbirine en yakın iki şehir arasındaki mesafe uçakla minimum yarım saat. Ülkede maceraya atılan ya da aracıyla doğa turuna çıkan ve sonra da kendilerinden haber alınamayan birçok insanın hikayesi sıklıkla duyulmaktadır. Bu coğrafya şakaya gelmez ve kaybolduysanız artık bulunmanız imkansızdır. Çünkü yirmi altı milyonluk nüfusun tamamına yakını sahil şeridindeki şehirlerde yaşıyor. Ülkenin büyük bölümü ise insansız, ıssız ve hatta tabelaların, işaretlerin bile olmadığı bambaşka bir dünya. Yollarını kaybeden maceracılar için doğanın kayıp ruhları olmaktan başka bir seçenek yok. Ülkenin milyonlarca kilometre karelik geniş arazilerinde ne bir yön işareti, ne bir tabela, ne de medeniyete dair bir sembol var. Dikkatli olun.
Ama şehirlerde ise bambaşka bir hayat sizi bekliyor. Öncelikle Avustralya'da yaşıyorsanız mesleki ya da ekonomik bir sınıf farkının neredeyse hiç olmadığını görebilirsiniz. İnsanlar sosyal hayatlarında çalıştıkları işlere göre hiçbir ayrıma maruz kalmıyor. Bir doktorla inşaat işçisi, milletvekiliyle sıradan bir vatandaş arkadaşlık kurabiliyor ve bu günlük hayatın doğal bir parçası. Hatta bir doktorla inşaat işçisinin evlenmesi gayet sıradan karşılanıyor. Çünkü eğitim seviyesi üniversite ile değil, kültür kalitesi, sosyal iletişim becerisi, kişisel yetenekle kendini gösteriyor. Bir arkadaş ortamında kimse mesleğinden dolayı öne çıkmıyor ya da geriye düşmüyor. Bunun temel nedeni üniversite okumanın Avustralya'da çok da önemli olmaması. İnsanlar genel manada kültürlü olarak yetiştiği için mezun olunan okul ya da yapılan iş toplumsal kimlik açısından uçurum yaratmıyor. Bu maaşlara da yansıyor. Meslekler arasındaki maaş farkı çok az. Örneğin Avustralya'da yaşayan bir arkadaşımın İngilizce öğretmeni daha önce aynı okulda temizlik görevlisiydi. Sonraları mesleğinden sıkılıp İngilizce öğretmek istediği için gerekli eğitimleri tamamlamış ve birkaç yıl önce hademelik yaptığı okulda İngilizce öğretmeni olarak görevine başlamıştı. Bu durumlarla karşılaşmak gayet sıradan. Çünkü vatandaşları için devlet, yapmak istediğiniz meslek konusunda önünüzü açık bırakıyor ve destek oluyor. Bunun bir diğer nedeni de Avustralyalıların zaten aileden gelen iyi niyetli bir dünya anlayışına ve ekonomik refaha sahip olması. Zaten geleceklerini garanti altında gören halk, gelecek kaygısı gibi durumlar yaşamadığı için mücadeleci bir yaşam tarzına sahip değil. Bu nedenle Avustralya dünyanın en yaşanılabilir ve stressiz ülkeleri arasında her yıl ilk sıralarda kendine yer buluyor. Toplumsal anlayış ve refah seviyesinin yüksek olması aynı zamanda suç oranını da inanılmaz seviyede düşürmüş. Avustralya'nın en büyük ve kalabalık şehirlerinden Sidney, Melbourne gibi yerlerde bile bir kadın gecenin herhangi bir saatinde bir klapta istediği gibi eğlenebilir. Tek başına bile olsa hiçbir şekilde rahatsız edilmeyeceğine emin olabilirsiniz. Ülke ayrıca İnsani Gelişme Endeksi sıralamasında Norveç'in ardından ikinci gelerek yaşam standardı, sağlık, eğitim, kişisel özgürlük ve politik haklar gibi birçok kriterde de dünya genelinde üst sıralarda. Ayrıca kavga eden birileriyle karşılaşmanız da çok zor. Eyalet kanunları değişiklik gösterse de yasalara göre bir tartışmada fiziki temasta bulunan ilk kişi suçlu kabul ediliyor ve ağır cezalarla karşı karşıya kalabiliyor.
Avustralya polisi geniş bir tutuklama yetkisine sahiptir ve mantıklı bir gerekçesi varsa sizi tutuklamakta asla duraklamaz. Tutuklanırsanız isim ve adresinizi vermek zorunda değilsiniz ve sorulara cevap vermeden bir avukat ya da arkadaşınızı çağırma hakkına sahipsiniz. Gerekirse polis size ücretli bir avukat bulacaktır. Birçok eyalette ifadeniz kamerayla banda çekilir. Neyle suçlandığınız kesinleştikten sonra ya gözaltında kalırsınız ya da tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılırsınız. Yargılanmak üzere serbest bırakılan yabancı ziyaretçilerin ülkeyi terk etmemeleri için pasaportları alınır. İlginçtir ama İngiltere vatandaşlarına çeşitli kamu haklarıyla ücretsiz avukatlar tahsis edilmektedir. Fakat siz para ödemek durumundasınız. Ülke nüfusunun sadece yüzde otuz yedisini Avustralyalılar oluşturuyor. Avustralyalılara ise kısaca Aussie deniyor. yüzde otuz biri ise İngiliz ve daha birçok ırktan kalabalık gruplar mevcut. Ayrıca nüfusun yarıya yakını da kendini dinsiz olarak tanımlıyor ve Hristiyan nüfus ancak yüzde kırk dördü kapsıyor. Yasaların baskın olması ülkede insan ayrımını da azalttığı için Avustralya dünyada ırkçılığın en az olduğu ülkeler arasında ilk sıralarda. Ancak uyuşturucu kullanımında dünyanın en yaygın ülkelerinden biri. Bu durum o kadar yaygın ki her an her yerde madde kullanan bireyleri görebilirsiniz. Hem de öyle böyle değil. Yasak olmasına ve ağır cezaları bulunmasına rağmen ülkede sigaradan daha çok tüketildiği düşünülüyor. Ülkenin para birimi olarak Avustralya doları kullanılıyor ve bir Avustralya doları Eylül iki bin yirmi üç itibariyle on yedi Türk lirası. Bir paket sigara ise otuz beş Avustralya dolarını bulabiliyor. Sigara kullanımını önleme çalışmaları maalesef uyuşturucu kullanımına etki etmeyi başaramamış. Hatta geçtiğimiz yıl Avustralya'nın Mildura kentinde gökyüzü gizemli bir şekilde pembeye döndü. Halk arasında korku ve merak uyandıran bu durumun gizli bir kenevir üretim fabrikasının ışıkları olduğu anlaşılmıştı. Varın gerisini siz düşünün. Ülkedeki diğer bir olumsuz nokta ise dağınık aile yapısı. Öyle ki evlilikler genellikle kısa sürede son buluyor. Boşanma oranı yüzde otuz sekiz. Belki de uyuşturucu kullanımının yüksekliğinin temel dayanaklarından biri de dağılmış aile yapısıdır diyebiliriz. Yaptığım incelemede boşanmaların ana nedeni ikiye ayrılıyor. Birincisi belli bir kesimin ekonomik temelli bir evlilik gerçekleştirmesi. İkincisi ise hızlı gelişen aşk evlilikleri. Avustralya toplumu bu iki ölçütün ortasını tam olarak tutturamamış görülüyor. Bu da doğal olarak boşanma oranını yükselten önemli etkenlerden ikisi olarak karşımıza çıkıyor.
Ülkede eğlence hayatı ise hem kaliteli hem de çok çeşitli. Gece eğlenceleri renkli olan Sidney gibi şehirler dışında ülkede on binden fazla plajın olması da gündüz plaj partileri ve su sporlarıyla ilgilenmeleri açısından onlara büyük olanak sağlıyor. Yıl boyu sıcak havanın seyrettiği bölgelerde plaj partileri eğlence hayatının en çekici ve merkezi noktası konumunda. on binden fazla plaj, hem de neredeyse tamamı ücretsiz ve bakımlı. Dile kolay. Şimdi birçoğunuzun aklına ülkedeki sahilleri çevreleyen köpek balıkları ve ölümcül deniz canlıları gelebilir. Ancak bunlardan korkmanıza pek gerek yok. Avustralya'daki köpek balığı saldırıları oldukça ender görülüyor. Çünkü plajların çevresinde zararlı canlıların geçişini engellemek için çekilmiş hatlar mevcut. Aksi halde korkmanız gerekebilirdi. Sydney'de bile son elli dokuz yılda ancak birkaç ölümcül köpek balığı saldırısı gerçekleşmiştir. Avustralyalılar için köpek balığından korkmak bir yana, iki bin on dört yılında kıyıya yüz metreden fazla yaklaşmış olan köpek balıklarının avlanmasına izin verilmesi bile halk tarafından protestolara neden olmuştu. Bu noktada size gizemli bir olayı da anlatmak istiyorum. Kendisinden hiçbir iz bulunamayan Avustralya Başbakanı Harold Edward olayı. bin dokuz yüz altmış yedi senesinde başbakanlık görevini yürüten Harold Edward, on yedi Aralık günü Portsea yakınlarında yüzdüğü sıralarda bir anda ortadan kaybolur. Aramalar uzun bir müddet devam etse de kendisine dair hiçbir iz bulunamaz. Ne üzerindeki deniz kıyafetleri ne de vücut parçalarından bir iz vardır. Soruşturma ve arama çalışmaları bir yıldan fazla devam etse de sonuç koca bir hiç. Onun siyasal bir kaçırılma olayına mı kurban gittiği, yoksa büyük bir köpek balığının saldırısı sonucunda mı yok olduğu hala sır. Belki kaçırıldı, belki de bir deniz canlısı tarafından yok edildi. Ancak olayın üzerinden elli beş yıldan fazla bir zaman geçtiğini ve bu süreçte her gün milyonlarca insanın kullandığı Avustralya sahillerinde çok az sayıda saldırı olduğunu unutmayın ve gönlünüzü ferah tutun. Tabii ki uyarıları ve yasaları dikkate aldığınız sürece. Avustralya açıklarında bir de akıl almaz bir canlı, kutu deniz anası yaşıyor. Dünyadaki en zehirli deniz canlılarından kabul edilen kutu deniz anasının dokunaçları dört metreye kadar uzayabiliyor ve temas ettiğinde hayatta kalmanız neredeyse imkansız. Ancak kıyı kesimlere ulaşması oldukça güç olan bu canlı nedeniyle kaydedilen ölüm sayısı bir elin parmaklarını geçmemektedir.
Zehir demişken, dünya topraklarındaki en zehirli yılanın burada yaşadığını bilmekte de fayda var. Taypan adındaki bu yılan türü karada yaşayan en zehirli yılan olarak kabul ediliyor ve Avustralya'da bulunuyor. Ancak utangaç ve insanlara uzak bölgelerde bulundukları için genellikle saldırmak yerine kaçmayı tercih eden Taypan'la karşılaşmak bile bir mucize. Söz konusu yılan sadece birkaç saldırıdan sorumlu. Yineliyorum, coğrafya çok büyük ve çeşitli iklimler içeriyor. Bu da canlı türlerinde farklılık yaratıyor. Birçok yerde kangurular şehir hayatının sıradan bir parçası iken bazı büyük şehirlerde, şehir merkezinde bile timsahlara denk gelmeniz oldukça sıradan. Çimenlik bir göl kenarında otururken timsahlarla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden gözünüzü dört açmalısınız. Kimi şehirlerde ise bahçenizde devasa meyve yarasalarını görebilirsiniz. Hatta anakaranın biraz daha dışına çıkıp Tazmanya adasına giderseniz efsanevi Tazmanya canavarıyla da karşılaşabilirsiniz. Sansargillerden olan bu zararsız tür günümüzde Avustralya'ya bağlı olan Tazmanya adasında yaşamaktadır. Ancak yine de unutmayın, tüm bu durumlar popüler kanalların belgesellerde anlattığı kadar abartılı, yaygın ve tehlikeli değil. Hepiniz tuvaletinden dev yılanların çıktığı, örümcek ısırıklarıyla hayatları mahvolan Avustralyalılar hakkında çeşitli belgeseller izlemişsinizdir. Ama Avustralya'da ömrünü geçirip bir kere bile bu durumlara şahit olmamış insanlar da var. Bu arada Avustralya bir nokta iki milyon kadar deveye de ev sahipliği yapıyor ve dünyanın en büyük deve ihracatçısı. Öyle ki Arap ülkeleri bile Avustralya'dan deve satın alıyor. Hatta geçtiğimiz yıllarda aborjin bölgelerinin yakınlarında yaşayan develerin su kaynaklarını tüketmesi sonucu on bin kadar yabani devenin helikopterlerden ateş edilerek katledilmesi yasallaşmış ve durum dünya çapında bir tepkiye neden olmuştu. Halbuki devlet mutlaka başka bir çözüm yolu bulabilirdi. Ne diyelim, bize vicdanımızın sesini dinlemek düşer. Durumla bir tezatlık oluştursa da aynı zamanda Avustralya devleti doğal çevrenin korunmasına dünyada en çok önem veren ülkelerden bir tanesi. Buna biraz da mecbur. Çünkü atmosferde ozon tabakasının inceldiği bölgelerden biri Avustralya'ya denk geldiği için yaz kış dışarı çıkmadan önce koruyucu krem sürmeniz gerekli. Bir gün yolunuz düşerse size yapılacak ilk uyarılardan biri de bu olacaktır. Siz benden duymuş olun.
O kadar acıdır ki ozon tabakasının incelmesi, aşırı sıcaklar ve ormanlık alanlardaki ağaçların yapısı nedeniyle ülkede dünya tarihinin en büyük yangınlarından biri yaşanmıştı. Haziran iki bin on dokuzda başlayarak iki yüz kırk gün süren yangınlarda sekiz milyon hektarlık alan kül olmuş, bir milyardan fazla hayvan da bu yangınlarda ölmüştü. İşte dostlar, bu nedenle çözümü doğayla rakip olmakta değil, onunla ortak olmakta aramalıyız. Bakın, burası Hillier Gölü. Muazzam bir manzara değil mi? Richards takım adalarında bulunan göl, çeşitli bakteriler ve mikroorganizmalar nedeniyle pembe bir renge sahip. İlginç rengine rağmen bu tuz gölünün insan üzerinde hiçbir zararlı etkisi yok ve yüzmek için sağlıklı. Bir gün yolunuz Avustralya'ya düşerse belki uğramak istersiniz. Peki Avustralya'da maaşlar ve hayat standartları nasıl? Hadi bir de bunlara göz atalım. Çünkü ilginç şeyler duyacaksınız. Tarım ve hayvancılık, hizmet sektörü, yeraltı kaynakları ve enerji, son dönemde de bilim ve teknoloji ülkenin başlıca gelir kaynaklarını oluşturuyor. Maaşlar ise haftalık olarak Avustralya doları üzerinden ödeniyor. Ve asgari ücret Temmuz iki bin yirmi üç itibariyle haftalık sekiz yüz seksen üç Avustralya dolarına denk geliyor. Tabii ki bu haftalık maaş. yirmi altı milyon nüfuslu ülkede ise sadece iki milyon kişi asgari ücretle çalışıyor. Bunun dışında kepçe operatörlüğü gibi işler yapan daha vasıflı işçiler haftada bin beş yüz Avustralya doları civarında kazanç elde edebiliyor. Toplumsal refahın çok yüksek olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ülkede yaşayan göçmen Türklerin ise sizlere ciddi bir uyarısı var. Çünkü Avustralya'da yemek kültürü yahut oturmuş bir toplumsal kültür yok. Bu nedenle herkesin kendine ait ayrı bir dünyası var. Orada yaşamak isteyenler öncelikle kendilerine bir yıllık alışma süresi vermeliler. Halk ne kadar sıcakkanlı olursa olsun Avustralya'ya gitmiş bir Türk olarak uzun bir yalnızlık süreci yaşayabilir ve ekonomik zorluk çekebilirsiniz. Nitekim ev fiyatları ve kiralar da çok fazla olmakla beraber hiçbir şey size altın tepside sunulmayacak. Bu uyarıyı aklınızın bir köşesine yazın. Ancak ülkedeki refah seviyesinin yüksek, çalışma saatlerinin az olması, insanların kendileriyle ilgilenmeleri için gerekli enerji ve zamanı da veriyor. Genellikle Oziler, yani Avustralyalılar, iş çıkış saatlerinde bile günün yorgunluğunu atmak için spor yapmaya özen gösteriyor. Çevrenizde çıplak ayakla dolaşan insanları görürseniz şaşırmayın. Çünkü Oziler çıplak ayakla dolaşmayı, koşu ve spor yapmayı rutin haline getirmişler.
Avustralya'da yaşayan Türklerden öğrendiğim en ilginç bilgilerden biri ise hem sportif yaşam tarzı hem de gıda standartlarının yüksek olmasından dolayı insanların olduklarından beş on yaş daha genç gösterdikleri bilgisiydi. Birkaç kurum ve kişiden teyit ettiğim bu bilgi doğrultusunda otuz yaşındaysanız sizi kırk sanabilirler. Ya da kırk yaşındaki bir Avustralyalı'yı siz otuz sanabilirsiniz. İşte böyle ilginç bir yer. Avustralya gibi çok çeşitli kültürleri, coğrafyayı ve yaşam tarzını barındıran bir ülkeyi de tanırken gördüğümüz üzere her yerin kendine has zorlukları, acıları ve güzellikleri mutlaka var. Kimi daha az, kimi ise daha çok. Umarım biz de bir gün muasır medeniyetler seviyesinin de üstüne çıkarak çok daha refah dolu ve mutlu bir ülke haline geliriz. Ben Engin Deniz. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.